Bugün burada Ankara Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği içinde otuz bir Mayıs Tütünsüz Dünya Günü etkinliği yapmak üzere buluştuk. Broşür, bilgilendirme posterleri hazırlıklarımızı son iki haftadır yürütüyoruz. Bu standta aynı zamanda ücretsiz spirometri yani solunum fonksiyon testi etkinliğimiz var.
Ankara Bağımlılık Projesi kapsamında Ankara Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde bulunan sigara bırakma polikliniğine bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Çok iyi neticeler verecek olan bir program.
Sigara içen tüm vatandaşların başvurmasını diliyorum.